Minareye baktığınızda minare üç bölümden yapılmış. Allah, Muhammed kitaplar şeklinde. En alta baktığınızda kare var. Karenin içinde kelime-i tevhid. Yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Karenin üstünde minare sanan çember motif var. Çemberin içinde ayetler kürsi. Çemberin üstünde damla görüyorsunuz. Damlanın üstünde Allah, içinde Muhammed, etrafında dört harfin ismi yazmaktadır. Yağmur damlası ise yukarıdan aktığı için rahmet ve bereketi anlatıyor. Bir üste baktığımızda ise yuvarlaklar görüyorsunuz. Her bir yuvarlağın ortasında Allah, Muhammed, etrafında cennetle müjdelenen on sahabenin ismi yazmaktadır. Yani aşağı yirmi beşlere. En üstte sekiz kapı motif var. Onlar cennetin sekiz kapısını temsil ediyor. Ama belki siz cennetin yedi kapısının olduğunu bilirsiniz. Geriye kalan kapı ise Mardin kapısı, Mardin kapısıdır. Gördüğünüz bu e, en üstte baktığımızda ise hocam sekiz kapı, e, en üstte baktığımızda minarede e, şerefeli olduğunu görüyorsunuz. Orada ise eskiden Bediüzzaman Said Nursi e, buraya geldiğinde on yedi on sekiz yaşlarında geliyor. Dini alimliği anlatmaya çalışıyor. İnanmayandan bir kişi diyor ki kerametini göster, biz senin alim olduğuna inanalım. O da Ulu Cami minaresine çıkıyor. Üstündeki demir şerefleri olmadan yedi kere koşuyor bu minare. Ve aşağı indiğinde diyor ki benim de kerametim budur.